Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu kümes yapımı. Bahçeme bir kümes yapacağım. Öncelikle bir planlama yapacağım ve bu planlama aşamasından itibaren kümesi yapıncaya kadarki süreci sizlerle paylaşacağım. Bir bahçenin olmazsa olmazlarından biri kümes. Komşumun bir kümesi var. Oradan birkaç kere yumurta almıştım. Açıkçası bayağı da heveslendim. Kendim de bir kümes yapacağım. Bu kümeste hem yumurta tavuğu hem et tavuğu yetiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bugün planlamayla başlayalım. Evet arkadaşlar, burası benim evimin altında bu sene ekmeye başladığım alanım, biliyorsunuz. Yeni bahçe yataklarım. Şu anki hali burada gördüğünüz gibi. Bunların yanında da arabaları çektiğimiz bir yer var. Biz burayı aldığımız taşlarla bir etrafını çevirmiştik. Sonrasında taşların arasında boşluklar vardı. Sıvamasını da güzel bir şekilde yaptık. Yani tam bir taş duvar gibi değil ama arasına bir şeylerin girip çıkmasını engelleyecek şekilde yaptık. Geçenlerde şurada bir yılan görmüştüm. O yılan kayaların arasındaydı. Ondan sonra zaten hemen sıvamayı yaptık. Bu duvar öbür tarafta da aynen var. Şimdi göstereceğim. Kot farkından dolayı burada yaklaşık olarak 2 metrelik bir yükseklik ortaya çıkartıyor. Direkt yerinde göstereyim. Evet, burası 2 metre kadar yüksekliğinde ve eni 11 metre olan bir taş duvar. Bu duvarı kümes olarak kullanmayı düşünüyorum. Planım ne? Planım bu duvardan yaklaşık 2-2,5 metre zeytine kadar, şuradaki zeytine kadar uzaklaşıp burayı bordür taşıyla çevirmeyi düşünüyorum. Bu bordürle çevirdikten sonra bordürün etrafına, yani burayı bordürle çevirip etrafına da elek tellerim var. Bu elek tellerimi yatay bir şekilde, eğimli bir şekilde 50 santim boyunda etrafına toprağa gömeceğim. Yani yabani hayvanlar eşip alttan geçmeye çalışırlarsa diye 50-60 santimlik bir teli boydan boya elek telini döşemeyi düşünüyorum. Ön tarafa, yani yaklaşık 2 metrelik, 2,5 metrelik olan kısma da demir profilleri bu bordürlerin içerisine dikmeyi düşünüyorum. Yani iskeleti demir profilden oluşturacağım. Bunun üzerine de bir çatı kapaması yapacağım ama bu kapamayı eğimli bir çatı şeklinde yapmayı düşünmüyorum. Yani düz bir şekilde yapıp üzerinde bir şeyle kaplamak istiyorum. En azından balkon gibi olur ve yaklaşık 20 metrekarelik balkon alanı da oluşturmuş olacağım böylelikle. Dolayısıyla kümes alanı ortaya çıkmış olacak. Yani bu yapmış olduğumuz duvarı kümesin duvarı yapmış olacağım. Kümesin içini, duvarlarını nasıl oluşturacağım bilmiyorum ama bu profilin ön yüzünü ve yan tarafını olduğu gibi çok sık bir şekilde tellerle kaplayacağım. Yani yabani hayvanların girmesini de engelleyecek şekilde bir düşüncem var. Zemine gelince, zemine aslında önce kilit taş döşemeyi düşünüyordum. Buradan boydan boya, ama bundan vazgeçtim.
Buraya bundan sonra şunu yapmayı düşünüyorum sadece. Buranın üzerine bir örtüyle örteceğim. Yani eğimini güzel bir şekilde verip örtüyle örteceğim. Üzerini talaş, kül ve ince kumla dolduracağım tamamen boydan boya. Külü tavuklar bitleri temizlemek için kullanıyorlar. Kum da kalsiyum ihtiyacını karşılamak için arada yiyorlar. Talaş da tamamen hayvanların gübresinden çıkan sıvıyı emsin diye hem de rahat bir yürüme ortamı olsun diye düşünüyorum. Burada yapmayı düşündüğüm yumurta tavuğu yetiştirmek, belki biraz et tavuğu yetiştirmek, aslında hindi de yetiştirmek istiyorum. Kendi yiyeceğimiz kadar ihtiyaçlarımızı karşılasın diye. Tam olarak da ne yapacağım açıkçası çok karar vermiş değilim. O yüzden sizlerden yardım bekliyorum. Yani burayı nasıl bölmelendirebilirim? İşte hindiler, tavuklar nerede durabilir? Bu hindilerin, tavukların cinsi ne olabilir? Nasıl kapatabilirim üzerini? Bununla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Ayrıca yemlik, suluk olarak neler kullanıyorsunuz? Bunlarla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Buna göre de yavaş yavaş projemi tam bir şekilde oluşturup sonrasında da kümesin inşasına geçeceğim. Bu arada tavukları tamamen doğal beslemek istiyorum. Yani bununla ilgili de açıkçası et tavuğu için de yumurta tavuğu için de yem rasyonu önerilerinizi de bekliyorum. Yani hazır yumurta yemi ya da hazır et yemi alıp kullanmayı düşünmüyorum. Yani birkaç tane yabancı kaynaklarda araştırdığım yem rasyonları var ama sizlerden benim beklediğim hani Türkiye'de ne tür yem rasyonları yapıp kullanıyorsunuz? Bununla ilgili bana bilgi verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü benim için en önemli problem bunlara ne yedireceğimiz. Tabii ki etrafta gezecekler, ot vesaire yiyecekler ama bunun dışında da almaları gereken bütün besinleri de veriyor olacağız. Bunun için de sizlerin önerileri benim için önemli. Evet, bu konularda yardımlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmından yazın. Bu yorumlara da olabildiği kadar değerlendirip sonrasında da kümes projemi oluşturacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda da kümes planlaması hakkındaki düşüncelerimi paylaştım. Sizlerden de yardım beklediğim konuları da belirttim. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizlerin yardımlarınızı bekliyorum. Sizlerin yardımlarıyla güzel bir kümes oluşturacağız inşallah. Yorumlardan yardımlarınızı okuyup ondan sonra da projeyi sizlerle paylaşacağım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.